İnsanların İngiliz Orta Çağ şatolarında kışı nasıl atlattıkları tarihin en büyük ve en az anlaşılan gizemlerinden biri olmaya devam ediyor. Sıcacık şömineler ve kalın battaniyelerin olduğu basmakalıp resimleri tamamen unutun. Bu devasa taş devler, merkezi ısıtmaya alışkın modern bir insanı şok edebilecek ezoterik bilgiler, mimari hileler ve hatta insanın çevreyle etkileşimi hakkında mistik fikirlerle bezeli yöntemler içeriyor. Kale sakinleri yalnızca ilkel değil, aynı zamanda şaşırtıcı derecede karmaşık, hatta bazen mistik yöntemlerle ısı ve soğuğu kontrol ederek bu şiddetli, delici soğukla nasıl başa çıkıyorlardı? Bugün tarihçiler, arkeologlar ve antika meraklıları arasında hala tartışma konusu olan kışın hayatta kalmanın en derin sırlarına dalacağız. Sadece mühendislik çözümlerini değil, aynı zamanda şato sakinlerinin sert soğuk aylarda hayatta kalmalarına yardımcı olan psikolojik yönleri, kültürel uygulamaları ve hatta batıl inançları da keşfedeceğiz. Toprağın derinliklerinin en derin zindanları nasıl ısıttığını, cilalı metalden yapılmış aynaların dağınık kış ışığını nasıl yoğunlaştırdığını ve görünüşte önemsiz bir anahtar deliğinin nasıl beklenmedik bir sıcaklık kaynağı olabileceğini öğrenmeye hazır olun. İlk bakışta son derece soğuk, nemli ve kasvetli görünen derin zindanlar, kazamatlardaki yeraltı odaları, dondurucu bir yüzeyde beklenmedik, hatta paradoksal bir şekilde göreceli sıcaklık kaynağı olarak hizmet edebilir. Modern jeolojik araştırmalara ve termografik verilere göre dünyanın sıcaklığı genellikle birkaç metre derinlikte gezegenin içinden yayılan sürekli jeotermal ısının yansıması olarak yıl boyunca nispeten sabit kalmaktadır. Bu olay, yeraltı katmanlarının sabit ama düşük bir sıcaklıkta tutulmasını sağlayan yerden gelen doğal ısı akışından kaynaklanmaktadır. Yüzey son derece soğukken, nehirleri kalın buzlarla dondururken ve en kalın pelerinleri bile kemiklere kadar dondururken, en derin ve en izole yeraltı odaları sıcaklıklarını donma noktasının çok üzerinde tutabiliyordu. Bu ısı taş döşemeler aracılığıyla iletiliyor ve üst odalardaki zeminin sıcaklığını hafifçe arttırıyordu. Bu yeraltı ısı cepleri yalnızca çok değerli ve sıcaklık değişimlerine karşı hassas olan şarap, tahıl, sebze, turşu gibi yiyecekleri depolamak için kullanılmıyordu. Satıcıların sabit sıcaklığa sahip olması, erzakların uzun süreli depolanması ve uzun kuşatma koşullarında kalenin ayakta kalabilmesi için çok önemliydi.
Kalenin sahipleri, maiyetleri, hizmetkarları ve hatta garnizon bile en soğuk geceleri bu derinliklere inebiliyor, doğanın sertliğinden korunabiliyor ve toprağın kanının kalenin tamamen donmasına izin vermediğini hissediyorlardı. Sadece bir sığınak değil, aynı zamanda iyileşmek ve donmaktan korunmak için bir yerdi. Özellikle soğuğun tehlikeli olduğu çocuklar ve hastalar için nispeten sıcak olan bu bölgeler gerçek bir kurtuluş olabilirdi. Hatta termal sular gibi doğal yeraltı ısı kaynakları üzerine inşa edilen bazı kalelerde özel olarak inşa edilmiş şaftlar veya tüneller bulunabileceği yönünde spekülasyonlar bile vardır. Bu yapılar, yerin derinliklerinden gelen sıcak hava akımlarının kalenin üst katlarına kadar yükselmesini sağlayarak ilkel ama şaşırtıcı derecede etkili bir pasif ısıtma sistemi yaratmıştır. Nehirlerin ve yüzey kaynaklarının tamamen donduğu, büyük miktarlarda karın erimesinin zor olduğu sert ve uzun bir kışta tatlı su çıkarmak herhangi bir kale için kritik bir sorun haline geldi. Suya sadece içmek için değil, yemek pişirmek, hijyeni sağlamak ve hayvanlar için de ihtiyaç duyuluyordu. Bazı kalelerde yerel amaçlar için özel olarak tasarlanmış gizli kuyular veya yeraltı sifonları bulunabilir. Arkeolojik ve tarihi çalışmalar, bu yapıların kalede sürekli yaşayan çok sayıda insan ve hayvanın nefesinden ve çok sayıda ocak, soba ve mutfaktan çıkan dumanlardan oluşan yoğunlaşma nemini toplamak için tasarlandığını göstermektedir. Kalenin devasa taş duvarlarının içindeki soğuk ama çoğu zaman nemli havada, yemek pişirmekten çıkan dumanlarda, ıslak giysilerde ve hatta alt katlardaki zeminde bulunan nem bu özel olarak inşa edilmiş kuyuların soğuk taş duvarlarına ve tavanlarına yerleşiyordu. Bu dikey şaftlar, kalenin içindeki nispeten sıcak ve nemli havayla yeraltı yapısının soğuk duvarları arasındaki sıcaklık farkının yoğun bir yoğuşma sürecine yol açtığı bir tür dev buzdolabı görevi görüyordu. Su buharı soğudu ve yavaş yavaş yüzeylerinden aşağı doğru süzülen damlacıklara dönüştü. Yavaş yavaş ama emin adımlarla bu pasif yöntem nispeten temiz su toplamayı mümkün kıldı. Bu sular derinlerde biriktiği için yüzeydeki su kadar çabuk donmuyordu. Bu da şiddetli don olaylarında hayati bir avantajdı. Bazı durumlarda bu kuyular oturma odalarından, mutfaklardan veya hatta ahırlardan gelen sıcak ve nemli havayı bu yeraltı odalarına yönlendiren ilkel havalandırma sistemlerine bağlanabilir ve böylece toplanan yoğuşma miktarı önemli ölçüde artırılabilirdi.
Bu sayede ek enerji harcamadan su çıkışının en üst düzeye çıkarılması mümkün oldu. Değerli metallerin yanı sıra özenle cilalanmış kalay, parlak bakır ve hatta bazen gümüş veya son derece cilalı bronzdan yapılmış, ustalıkla işlenmiş cilalı metal yüzeylerin bulunduğu şatolar. Bu eşyalar yalnızca süs, statü sembolü veya kendini sevme aracı olmanın çok ötesinde kullanılabilir. Kış güneşinin en hafif ışınlarını bile yakalayıp yönlendirebilen, ilkel ama şaşırtıcı derecede verimli güneş yoğunlaştırıcıları olarak çok daha faydacı ve hayati bir amaca hizmet ediyorlardı. Güneşin ufukta alçakta olduğu, ışınlarının zayıf, dağınık ve dondurucu soğuğa karşı güçsüz göründüğü açık ama tehlikeli derecede soğuk kış günlerinde büyük cilalı metal levhalar, tören kalkanları, süsleme panoları ve hatta özel olarak yapılmış iç bükey metal yüzeyler pencere açıklıklarının yakınına veya derin nişlere yerleştirilebilirdi. Stratejik konumları tesadüf değildi. Güneşin az miktardaki ışınlarının odanın en önemli belirli bölgelerine yansıtılıp odaklanmasını sağladı. Bu, zahmetli işlerle uğraşan bir zanaatkarın çalışma masası olabileceği gibi bir lordun veya hanımın dinlendiği bir yerde olabilirdi. Kasvetli ve donmuş bir şato salonunda olduğunuzu hayal edin. İnce ama parlak bir ışık huzmesi aniden beliriyor ve beraberinde sadece görsel değil, aynı zamanda zar zor algılanabilen bir sıcaklık da getiriyor. Elbette bu yöntem odanın tamamının tam olarak ısıtılmasını sağlayamıyordu. Sadece yerel bölgede sıcaklığı birkaç derece artırmaktan bahsediyoruz. Güçlü enerji kaynaklarına erişimi olmayan ortaçağ insanları için ısıtmada doğal ışığın kullanımı, doğal güçlerin sezgisel olarak anlaşılmasında derin bir pragmatizm eylemiydi. Kalenin etrafındaki soğuk ve nemli örtülü ormanlar ve koruluklarda, insan yerleşiminin devasa taş duvarlarının ötesinde, doğa insanların mutlak karanlıkta yol alabilmeleri için kullanabilecekleri eşsiz, neredeyse mistik bir ışık kaynağı gizlemişti. Bu, bazı biyolüminesans mantar türlerinin etkisiyle çürüyen odunlardan yayılan gizemli, soğuk, hayaletimsi, yeşilimsi mavi bir parıltı olan tilki yangını olarak adlandırılıyordu. Çoğunlukla armaria cinsi mantarların miselyumları bu olgudan sorumlu tutulmuştur. Herhangi bir modern insanı etkileyecek bir resim hayal edin. Başarısız bir avın ardından gece geç vakit kaleye dönen kayıp bir avcı ya da zifiri karanlık gecede kalenin çevresinde dolaşan yalnız bir muhafız, devrilmiş bir kütüğe ya da bu erken, uhrevi ışığa bürünmüş bir dala rastlayabilirdi.
Bu parıltı, parlak ışıkta pek fark edilmeyen, hafif ama sürekli bir tür doğal gece lambası görevi görüyor, yol gösteriyor, yoğun ormanda yol bulmaya veya tehlikeli çukurlara, yarıklara ve vadilere düşmeyi önlemeye yardımcı oluyordu. Gecenin mutlak karanlığına alışmış biri için bu ışık kaynağı bir mucizeydi. Bu ışık hiçbir ısı vermemesine ve detaylı görüş gerektiren ciddi bir işi yapmak için çok zayıf olmasına rağmen yine de kale duvarlarının dışında yağan mutlak baskıcı karanlığı dağıtıyor ve büyük bir psikolojik rahatlama sağlıyordu. Tek ışık kaynağının ateş olduğu, sürekli yakıt ve dikkat gerektiren bir dünyada tilki ateşi bedava verilen gerçek bir doğa mucizesiydi. Dahası, kalelerin sakinleri bu parlayan tahta parçalarını kalenin içine getirmiş bile olabilirler. Bunları beşikteki bebeklere açık ateş yakarken geçici ve güvenli bir gece lambası olarak kullanabilirler. Bu, pahalı bir meşale veya mum yakmanıza gerek kalmadan kalenin tamamen karanlık, karmaşık koridorları arasında yapacağınız kısa yolculuklar için de kullanılabilirdi. Her ısı zerresinin değerli olduğu sert kışlarda, Orta Çağ Kalesi'nin bazı bölümlerinde şöminelerden oluşan karmaşık sistemin parçası olmayan özel olarak tasarlanmış rüzgar bacaları veya dar, yüksek havalandırma bacalarının bulunması paradoksal görünüyor. Bunların asıl amacı ısıtma değil, kışın büyük taş binalarda gerçek bir felaket olan her yerde bulunan nem ve durgunluğu önlemek için kritik hava sirkülasyonu sağlamaktı. Soğuk duvarlarda yoğunlaşan nem, çamaşırları ıslatıyor, küf oluşumunu hızlandırıyor, ahşabın çürümesine neden oluyor ve en kötüsü de hastalıkların yayılmasına yol açıyordu. Taş duvarların muazzam kalınlığı boyunca uzanan, çoğunlukla dikey kanallardan oluşan bu borular, dışarıdan farklı yüksekliklerde açılacak şekilde tasarlanmıştı. Fiziksel prensip basit ve yaratıcıdır. Kalenin içindeki sıcak ve nemli hava daha hafif olduğundan yukarı doğru yükselerek dışarıdaki daha soğuk ve yoğun havayla bir vakum ve basınç farkı yaratıyordu. Dışarıdaki soğuk ama çoğunlukla daha kuru hava alt açıklıklardan girerken sıcak, nemli ve durgun hava üst açıklıklardan dışarı atılıyordu. Bu sürekli ancak neredeyse fark edilmeyen sirkülasyon, küflü, bayat havanın birikmesini ve mikropların üremesi için uygun bir ortam oluşmasını önlüyordu. Ayrıca sadece eşyalara, mobilyalara, parşömenlere zarar vermekle kalmayıp aynı zamanda ciddi solunum yolu hastalıklarına da neden olan küf oluşumunu aktif olarak taradı.
Kapı kanadıyla pervaz arasında her zaman çeşitli genişliklerde boşluklar bulunurdu. Bu bağlamda ilk bakışta önemsiz gibi görünen anahtar deliği, mekanların havalandırılmasında özel ancak çok da belirgin olmayan bir rol oynuyordu. Sadece işlevsel bir anahtar deliği gibi görünse de sürekli ama ince bir hava akımı buradan ve kapının çevresindeki yarıklardan geçiyordu. Büyük şöminelerin yandığı, duman çıkardığı ve yanmayı sürdürmek için büyük miktarda oksijen tükettiği geniş, havalandırması zayıf odalarda anahtar deliği kapının etrafındaki diğer küçük çatlaklarla birlikte bilinçsiz ama hayati önem taşıyan bir mikro kanal görevi görebilirdi. Bu küçük ama sürekli taze hava temini birkaç hayati işlevi yerine getiriyordu. Birincisi, ocaktaki ateşin yanmasını sağlayacak asgari oksijeni sağlayarak sönmesini önlüyordu. İkincisi ve en önemlisi, bu hava akışı karbon monoksit birikimini önlemeye yardımcı oldu. Karbon monoksit, odun veya kömürün eksik yanmasıyla ortaya çıkan, gözle görülmeyen, kokusuz ve ölümcül bir gazdır. Bu asgari düzeydeki hava temini olmadan hava akımı gibi hissedilse ve rahatsızlık verse bile odalar hızla karbon monoksitle dolabilir ve sakinlerin ölümüne yol açabilirdi. Dolayısıyla ilk bakışta Ortaçağ kapılarının mimarisinde bir kusur gibi görünen sızıntı, aslında beklenmedik ama hayati önem taşıyan bir güvenlik mekanizmasıydı. Lüksün çok az kişiye sunulduğu Ortaçağ şatolarında, soğukla mücadeledeki ustalık yatak takımlarında bile kendini gösteriyordu. Sadece kuru otlar değil, tahıl atıkları, kabukları, hatta yulaf, arpa veya kara buğday gibi öğütülmemiş tam tahıllar da dolgu malzemesi olarak kullanılabilirdi. Bu malzemeler tesadüfen seçilmedi. Yüksek nem koşullarında ve insan vücudunun sürekli ısısıyla tahıl dolgu maddeleri çok hafif bir şekilde fermente olmaya başlayabilir. Bu az miktarda ama sabit ısı üreten yavaş ve kontrollü bir mikrobiyolojik süreçti. Bu bir yanma veya aktif ısı üretimi değil, sıcaklığı ortam sıcaklığının hemen üzerinde tutan bir biyokimyasal reaksiyondu. Böyle bir yatak üzerinde uyuyan kişinin sıcaklığının korunmasına yardımcı oluyor ve bunun soğuk taş ortama dağılmasını önlüyordu. Uyuyan kişiyi nazik ve pasif bir sıcaklıkla saran, canlı ve kendi kendini ısıtan bir yatak gibiydi. En eski ve en sert İngiliz kalelerinde, özellikle güçlü ana kulelerinde tam teşekküllü bağımsız ahşap yataklar kurmak her zaman mümkün değildi.
Bunun yerine kalın taş duvarlara doğrudan oyulmuş nişler kullanılabilirdi. Bu girintiler çoğunlukla büyük şöminelerin yakınında yer alırdı. Mümkün olduğunca küçük ve saran, insan vücudunun hatlarını takip eden tasarımlar, soğuk bir ortamda güvenlik ve rahatlık hissi yaratıyordu. Böyle bir nişin sınırlı kapalı alanı, uyuyan bir kişinin vücut ısısının geniş bir odanın açık alanından çok daha hızlı bir şekilde nişin içindeki nispeten küçük hava hacmini ısıtmasına olanak sağladı. Bu etkiyi arttırmak için nişler dikkatlice kalın ısı yalıtım malzemesi tabakasıyla kaplandı. Soylular için koyun postu, tilki kürkü, hatta samur kürkü gibi değerli kürkler kullanılırdı. Bunlar sadece sert taş yüzeyini yumuşatmakla kalmaz, aynı zamanda mükemmel bir ısı yalıtım tabakası görevi de görürdü. Böylece bu taş yataklar, insan vücut ısısının etkili bir şekilde hapsedildiği sıkı oturan bir alan yaratarak soğuk ve cereyanın sürekli eşlik ettiği açık bir zemine göre çok daha konforlu ve güvenli bir uyku sağlıyordu. Şarap, bira, elma şarabı ve diğer fermente içecekleri depolamak için kullanılan mahzenler, kışın çok daha karmaşık ve kritik öneme sahip bir ikili işlev görüyordu. Bunlar sadece malzemeleri korumak için değil, aynı zamanda dışarıdaki aşırı düşük sıcaklık koşullarında sabit sıcaklığı koruyan devasa doğal termoslar görevi görüyordu. Çoğunlukla yerin derinliklerinde kalenin sert kayalık temellerine özenle oyulmuş bu mahzenler, o dönem için inanılmaz bir hassasiyetle ve ısı yalıtımı prensiplerinin anlaşılmasıyla tasarlanmıştı. Kalın taş duvarları ve mahzeni çevreleyen birkaç metrelik toprak tabakasından oluşan doğal yalıtım, kış donunun içeri girmesini engelleyerek değerli içeceklerin donmasını etkili bir şekilde önlüyordu. Kışın kaynakların donması, kuyuların kirlenmesi nedeniyle temiz içme suyunun felaket boyutlarına ulaşması durumunda fermente içecekler genellikle kale sakinlerinin günlük beslenmesinin temelini oluşturuyordu. Bunlar sadece sıvıların tek kaynağı değil, aynı zamanda soğukta ayakta kalmanızı sağlayacak kalorilerin ve besin maddelerinin de önemli bir kaynağıydı. Orta Çağ şatolarında sayısız ocaktan çıkan sürekli yoğun dumanın yanı sıra daha amaçlı bir uygulama olan hoş kokulu tütsüleme yöntemi de vardı. Bu sadece kötü kokuları gizleme çabası değil, dezenfekte etmeyi ve sağlığı korumayı amaçlayan çok daha derin, neredeyse ritüelistik ve şaşırtıcı derecede pratik bir eylemdi. Bu amaçla çevredeki ormanlarda bulunan çeşitli otlar, bitkiler ve reçineler kullanılıyordu. Temizleyici özelliğiyle bilinen lavanta yaprakları, sinirleri yatıştırıcı ve antiseptik etkisiyle bilinen biberiye dalları da yer aldı. Ayrıca dumanının güçlü bir bakteri öldürücü olduğu bilinen iğne yapraklılar ve ardıç meyveleri ile kekik ve adaçayı dalları da eklendi.
Özellikle çam reçinesi gibi iğne yapraklı ağaçların reçineleri çok değerliydi. Bunlar için için yanarken güçlü bir reçineli koku yayıyor ve belirgin antimikrobiyal özelliklere sahipti. Bu bitkiler ya doğrudan şömineye atılırdı ya da çoğunlukla odalara yerleştirilen özel seramik veya metal kaselerde yakılırdı. O dönemde yaygın olan hastalık teorilerine göre insanlar hastalıkların kötü miyazmalardan, çürüyen organik maddelerden kaynakladığına inanıyorlardı. Bu bitkilerin hoş kokulu dumanının havayı zararlı etkenlerden arındırarak hastalıkları önlediğine inanılıyordu. Yoğunlaştırılmış uçucu yağlarla doyurulmuş duman, havadaki ve yüzeylerdeki patojenik bakterilerin büyümesini etkili bir şekilde engelleyebilir. Bu, özellikle kış aylarında sıkışık, havalandırması kötü ve nemli kale ortamlarında sıklıkla görülen enfeksiyonların yayılma riskini önemli ölçüde azaltır. Orta Çağ şatolarında kış hayatta kalması, taş ve demirden inşa edilmiş anıtsal yapılar veya soyluların lüks yaşamıyla ilgili bir hikayeden çok daha fazlasıdır. Bu, insanların en sert ve en acımasız doğa koşullarına karşı inanılmaz dayanıklılığını, yaratıcılığını ve şaşırtıcı adaptasyonunu anlatan derin ve büyüleyici bir destan. Dünyanın doğal jeotermal ısısının sezgisel kullanımından kaleyi dev bir termosa dönüştüren akıllı mimari çözümlere kadar keşfettiğimiz her yöntem yalnızca teknik bir araç değildi. Kış aylarının her yeri saran soğuğuna ve acımasız karanlığına karşı kazanılmış küçük ama önemli bir zaferdi. Yenilmez bir ruhun ve yaşama isteğinin simgesi. Sınırlı kaynaklarla çözümler bulma yeteneği ve çevremizdeki dünyaya dair derin bir anlayış, inanılmaz ve ilham verici. En karanlık ve en soğuk zamanlarda bile insan zihninin sadece hayatta kalmanın yollarını değil, aynı zamanda konfor ve güvenlik adaları yaratmanın da yollarını bulduğunu gösteriyor. Eğer geçmişin unutulmuş sırlarına dalmak ilginizi çekiyorsa, atalarımızın inanılmaz zorluklarla nasıl başa çıktıklarına dair hikayeleri takdir ediyorsanız, o zaman kanalımıza abone olun. Burada ufkunuzu genişletmekle kalmayıp aynı zamanda bugünü daha derinlemesine anlamanıza yardımcı olacak, geçmiş dönemlere ait heyecan verici keşifler ve hikayeler bulacaksınız. Hala perde arkasında çözülmesi gereken birçok şaşırtıcı gizem var.